İftar menülerinin vazgeçilmezi pırasalı, kıymalı pırasa böreği. İnşallah sonra çekmeyi unutmam. <laughs> En iyisi şimdi çekeyim bir.
Ağzına bak bakayım.
Pişirmez mi annesi? Pişirir.
Yine çek.
Ekmekler ama fazla pişmiyor.
Bir de ışık. Ay arka tarafın kalabalıklığına bak.
Evet arkadaşlar, bugün <laughs> sen videodayken asla böyle bir şey çekmem.
İftar menümüzde bugün analı kızlı içli köftemiz vardı.
Ama böyle güzel çıkmıyorum. Öyle güzel değil.
Köfteler dağılmasın diye çıkardık çünkü beklediğimiz misafirler gelmedi.
Bakayım arkamda ne var.
Ocağımız da kirli. Bir gün önceden de çorbam vardı. Bu akşam için de çorbalı bir menü seçtik. Menü derken çorba istedim. Çayımız da ve tabii böreğimiz.
Evet, e, ben de TikTok videosu çekeceğim.
Aferin, madalya hak ettin. İnşallah kar da gelir arkasından. Kızım da bu karda sokakta kalmış, sokaktan gelir. Ama durdu.
Kızının ne gocuğu var başlığında şeyin, ne kapşonu ne şey.
Anne bir marketin şeyine saçağına girsin, ne yapayım? Alaydı. Giyeydi. Arka bahçemizde ne güzel temizlediler bize. Eridi gitti yahu. Kalmadı. Evet arkadaşlar, ben de burada bir e, tahin yok tahin açtım. Tahinimin için açtım. Humus yapıyorum. Geçen gün çorbalarda ve yemeklerde kullanmak için hazırlamış olduğum nohudum vardı. İyi pişmemişti dedim, kaldırmadım. Tekrar pişirince de aklıma humus yapmak geldi. üç dört kaşık, üç dört yemek kaşığı tahin koydum. üç yüz elli gramın yarısını koydum yani. üç yüz ellinin yarısı yüz elli ediyor. Şu an için yüz elli gram kadar tahin koydum. dört beş diş iri iri sarımsak koydum. Tuz atmadım henüz. Çünkü zaten nohut da tuzsuzdu aslında. Zeytinyağı döktüm. Tuzunu koyacağım ve blenderdan geçireceğim şu an için. Hatta önce biraz geçireyim. Tabii ki atmasın. üç tane de limon sıktım. Limon suyunu da koydum.
Anne, anne, Hatice, Hatice ne yapıyor?
Gel bakalım ne yapıyor Hatice. Çok güzel bir şey yapıyorum.
O nedir?
Hı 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 hı. Humus.
Ne yapıyorsun ondan?
İzliyorum.
Ne yapıyorsun ondan?
Humus yemeği.
Evet, domuz yapıyor.
Evet.
Ondan çorba yapacağım.
Yani çorba da yapan var, humus çorbası.
Çorba yapacağım.
Evet, annen sana çorba yaptı zaten. Tuz aldı. Evet. Tuzumuzu biz de atalım.
Al. Ağzı açıktır, dikkat et.
Sıfır tuz olduğu için biraz da sonra atarız. Ama sanırım limon suyunu çoğaltmamız gerekecek daha da. Hayır, hayır, hayır. Biraz daha, bayağı bir daha tahinimizi koymaya. Tahin koydum, tuz koydum, zeytinyağı koydum ve bol limon. Eğer hala eksik gelirse sarımsak da koyacağım daha. Ama lezzeti şimdiden güzel oldu. Özlenen lezzet için üstüne de yağ, sumak, kimyon, karabiber gibi baharatlarla yağı yakıp içine koyabiliriz ya da üzerine sadece dökebiliriz. Maydanozumuz bugün için eksik. Ne olsun? Yok, üstünü kapattım da senin tabağın bacım. Humusumu yaptım. Bu arttı arkadaşlar. Bu da bol baharatlı. Taze soğan maydanozumuz da difrize vardı. Oradan çıkarıp koydum. Kalan da bu. Ara öğün gibi yedik. Ayakta yedik derler ya, oturmadan. İnşallah en kısa sürede yenisinden bir şeylerin yanında. Neyin yanında yiyorduk? Kebabın yanında güzel gidiyor. İnşallah bir gün de öyle yaparız. Evet. Oo. Az kaldı bence buna. Böreğimiz de güzel oldu. Kısmadın hala. Hala kısmadın. Üç çeşit bir arada. Ortada hellim beyaz peynirli. Etrafında kıymalı. Onun da etrafında pırasalı. Pırasalı kıymalı. Üç çeşit birden yapıyoruz. Çok güzel pişiyor. Anne beş dakikası kaldı. Sonra afiyetle yiyebiliriz.
Anne bu ekmekleri dilimleyip fırına atayım ya, geçen gün demiştin.
Niye oldu?
Bir tane bu orta kısmı kalmıştı zaten. Ümit yaktın Ümit. Niye çıkarmadın Ümit? Wow. Kaynar kaynar. Üzerine koymadık şey susam ya da çöreotu ama çıtır çıtır oldu da kesin yani. Evet, misafir hazırlığı gibi akşamımızı geçirelim. Meral yokken elimize sağlık anne.
Afiyet olsun. Senin eline sağlık.
Evet, kahvelerimiz hazır. Ümit göz mü var? Ümit üç günlük izne çıktı. Yarın, öbür gün ve öbür gün. Afiyet olsun. Bu da bizim kahvemiz. Meral bunu seviyor muydu? Ben ona mercimek çorbası yapmak için ayırmadım. Ya ayırıyor muydum? Hatırlamadım, neyse. Evet arkadaşlar, mercimekli köfte yapmaya karar verdim bugün. Çünkü dün pazarda önüme ansızın çok güzel taze bir şekilde ne çıktı? Tere çıktı. Teremiz, turpumuz, marulumuz, maydanozumuz, her şeyimiz bol miktarda olunca bugün de ben tereleri de çok güzeldi dünden bugüne. Böyle Mercimekli köftemin her şeyi hazır. Hatta yanında yapacağımız lavaş da hazır. Kendi ekmeğimizi kendimiz yapma çabalarımızı bu akşam da lavaş yapacağız. Bunun yanında yiyeceğiz. Ama salatam hazır. Bir tek limonu eksik. Bunları da böyle hazırladım. Bunu da tepsiye alıp tepsi yoğurduktan sonra bekleyecek tabii biraz. Salçasını, soğanını hepsini beraber ilave edeceğim.
Arası balon balon şişerse arasına sen tekrar koy.
İyi, büyük kenarlarına kadar geldi anne. Ha, İnşallah. Bunlara bir sıkıntı çıkmadan yapacağız. Duvardaki şey renk farkı gitmiş, birazcık kurumuş. Tam zamanda çekmişim demek ki. İsteyene de böyle arkadaşlar. İster misin anne? Evet, turpumuz da burada, salatamız da burada. Soğanımı da kavurdum. İçine kuru nane koydum. Tabii ki pul biber.